Merhabalar, ben Burak Hocanız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın geçmiş yıllarda yayınladığı lgs örnek matematik problemi. Şimdi şuraya baktığınız zaman soru burada bilgi bize veriyor. Yalnız burada dikkat etmemiz gerekli olan iki husus var. Şuraya merdivenler diziliyor ve bu merdivenler 1 18 santimden fazla olmamalıdır ibaresi var. İkincisi ise diyor ki buraya ve buraya oluşturulacak, yapılacak eş basamaklardan oluşan merdiven. İkinci önemli husus buradaki eş ifadesi. Yani şuradaki ile şuradaki basamaklar eş, yani tıpkısının aynısı olacak. Yani daha doğrusu şu yükseklikleri var ya arkadaşlar, bizim için önemli olan husus bu zaten. Bu yükseklikleri aynı olacak her yerde. İşte bu yönüyle buradaki yükseklik ile buradaki yüksekliğin aynı olmasını sağlayacak olan husus nedir? EBOB'tur. Peki nasıl EBOB olacaktır? Siz bu yüksekliği belirli bir oranda böleceksiniz. Bu yüksekliği belirli bir oranda böleceksiniz. Ve burasının yüksekliği ile burasının yüksekliği aynı olacak. Yani siz bu yüksekliğe ulaşabilmeniz için belirli bir bölme işlemini yapacaksınız. Buradaki iki yükseklik eşit olacak. Bunu neyle sağlayabilirsiniz? EBOB'la sağlayabilirsiniz. Evet, bu bir EBOB problem. O zaman biz şöyle bir şey diyelim şurada. Bu bir EBOB problemi ise EBOB probleminin çözümünde bizim için önemli iki tane değer vardır. Yani iki tane sayıyı alırsanız siz iki sayının algoritmik olarak çarpanlarını bulduktan sonra ortak bölenleri çarpar, ona göre EBOB'u bulursunuz. Peki bunu zaten bildiğiniz bir husus. Peki bizim burada EBOB'unu alacağımız sayı 210 ile 300 müdür? 210 ile 90 mıdır? Eğer siz 210 ile 300 alırsanız yanlış yaparsınız. 210 ile 90'ı almanız lazım. 90 nereden geliyor? Şuradan geliyor. Yani şurası 90 santim. Yani 300'den 210'u çıkartırsanız şu yükseklik 90. Çünkü buradaki merdivenin yüksekliği ile buradaki merdivenin yüksekliğini referans almanız gerekiyor. Onun için ilk alacağınız şu iki değer yanlış olur ve yanlış sonuca gidersiniz. Ama soru buradan çıkmaz. Gittikten sonra bir şeyleri yuvarlamaya çalışırsınız. Cevabı bulmaya çalışırsınız ama cevap yanlış olur. Yapmanız gerekli olan şey 210 ile 90'ın EBOB'unu bulmaktır. O zaman biz 90 ile 210 ile 90'ın EBOB'unu bulalım. Şurayı ben temizleyeyim.
O zaman 210 ile 90'ın EBOB'unu bulalım. Her iki tarafı 2'ye böldük. Ortak böler burası. Burası 105. Burası 45 olur. Bir sonra 5'e bölelim. Pratiklik olacaktır bize. Burası 21 olacaktır. Burası 9 olacaktır. Sonra tekrar 3'e böleceğiz. Burası 3 olacaktır. Burası 7 olacaktır. Bundan sonrası aralarında asaldır. Ben EBOB'unu bulmak istediğim için buradaki değerler benim için yeterli. 2 çarpı 5 çarpı 3. Yani EBOB buradan 30 çıkar. Yani benim burada oluşturabileceğim, yani şuradaki mesafe 90 ya. O zaman ben buraya 3 tane merdiven koyabilirim. Buraya 7 merdiven koyabilirim. Yükseklikleri 30 olan bu şekilde bir basamak oluşturabilirim. Basamakları oluşturarak şu yüksekliği işte bir merdiven yapabilirim. Ama benim sorumda şöyle bir şey diyor. Diyor ki 18 santimden fazla olmamalı. Biz burada santimetreye santimetre cinsinden aldığımız için buradaki birim yine santimetredir. Yani EBOB'umuz bizim 30 santimetredir. İşte o zaman 30 18'den büyük olduğu için ben bu basamakları 30'ar santim şeklinde yapamam. Peki kaçar santim şeklinde yapabilirim? Şimdi soruya baktığımız zaman zaten bize burayı gösterebiliyor. Yani şu 210 ile buradaki şu değerler bu iki sayının bölenlerini gösteriyor. Yani ortak bölenlerini gösteriyor. En büyüğünü değil ama ortak bölenleri gösteriyor. Yani 210 ile 90 ortak böleni kaçtır? 1'dir. Bakın her iki taraf 1'e bölünür. Aynı zamanda 2'ye bölünür. Bak zaten biz burada 2'yi bulmuştuk. 2'ye bölünebiliyor. 3'e bölünebiliyor. 5'e bölünebiliyor. Ayrıca ben bununla da bunu çarparsam 6 eder. Bakınız gerçekten de 6'ya bölünecektir. Çünkü 6'ya bölünebiliyor kuralını işletirseniz bölünüyor. Gördüğünüz gibi. 6'ya bölünüyor. Bir 10'a bölünüyor. 5'te 2'nin çarpımı 10. Bir de 5'te 3'ün çarpımı 15. Bir de hepsinin çarpımı olan 30 var. İşte EBOB budur. En büyük ortak bölen. Öyle değil mi? En büyük ortak bölen. Zaten bizim burada bulduğumuz sonuç buydu ama bunlar da aynı zamanda bölenleri. Öyle değil mi? Çünkü bu şu mesafe bu sayıları da bölünebiliyor. Şimdi 18 metreden pardon 18 santimden fazla olmamalı. Bakınız bunu eledik, geriye bunlar kaldı. Bu şekilde yükseklikleri bu şekilde olan şuradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane farklı yükseklikten merdiven oluşturabilirim.
Peki ben bunlardan hangisini seçeceğim? Sorunun devamında söylüyor zaten. En az kaç basamaktan oluşmuştur? Eğer ben 1 santimlik basamak oluşturursam burada 210 tane basamak olur. Burada 90 basamak olur. Benim için en yükseği bu olabilir. Benim için en azını sorduğu zaman o zaman ben bu yüksekliği en yüksek değeri almam lazım. O da 15 eder. İşte demek ki benim buraya oluşturabileceğim merdivenlerin şu yüksekliği 15 olması lazım. Peki 15 olunca kaç olacaktır? Şurası için baktığımızda 90 santimi 15'e bölersem buraya gelecek olan basamak sayısını bulurum. Kaçtır? 6'dır. Buradaki yükseklik neydi? 210'du. 210'u da ben 15'e bölecek olursam bu sonucun 14 olduğunu göreceğim. İkisinin toplamı kaçtır? 6 burada, 14 burada. Toplamda 20 tane basamak oluşuyor arkadaşlar bu şekilde. Soruyla alakalı anlamadığınız bir husus varsa yorumlar kısmında izah sorarsanız açıklamaya ve yardımcı olmaya çalışırım. Hoşça kalın.